Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere, çoğu insanın sıkıntı çektiği bir sağlık sorunu olan varisin oluşumunu engelleme yöntemlerinden bahsedeceğim. Öncelikle varisin ne olduğu, nedenlerinin neler olduğu ve ne tür belirtileri olduğundan kısaca bahsetmek istiyorum. Varis, deri altındaki toplardamarların mavi renkte, genişlemiş ve kıvrımlar yapmış şekilde görülmesidir. Varisler, kadınlarda, erkeklere oranla daha fazla görülür. Varislerin nedenlerine bakacak olursak, genellikle, gebelik, şişmanlık, uzun süre ayakta kalmak, cinsiyet, bazı meslekler, doğum kontrol hapları, dar giysiler giymek, hormon tedavileri, kabızlık, yaşlılık ve genetik faktörler nedenleri ile varis oluşur. Bu nedenlerden dolayı oluşan varislerin belirtilerine gelince, bacaklarda mavi mor şişlikler, bacaklarda şişlik ve ağrı, bacaklarda ağırlık hissi, bacaklarda uyuşukluk ve kaşınma gibi belirtiler görülmektedir. Evet arkadaşlar, varisin ne olduğu, neden oluştuğu ve belirtilerini öğrendikten sonra, varis gelişen ayakta, varisin ilerlemesini veya varis oluşumunu engellemenin yollarına bakalım. bir. Gündelik hayatta düzenli egzersiz yapmak, örneğin, koşu yapmak, bisiklet sürmek, yürüyüş yapmak, yüzmek gibi egzersizler yapılarak varis oluşumunu engelleyebilirsiniz. iki. Uzun süre ayakta kalacak şekilde çalışmamak lazım. Bir iş yapıyorsanız veya bir şey bekliyorsanız bunu uzun süre ayakta kalarak yapmaktan sakınmanız, varis oluşumu engellemede yardımcı olacaktır. üç. Bacak bacak üzerine atıp uzun bir süre aynı pozisyonda beklemekten kaçının. Bu oturuş pozisyonu, bacaklardaki toplardamarlara baskı oluşturarak, varis oluşumunu kolaylaştırır. Bu pozisyondan kaçınmak varis oluşumunu engeller. dört. Fazla kilolardan kurtulmanız lazım. Kilolu olduğunuz takdirde, bacaklara binen yük fazla olacağından varis gelişme riski artacaktır. Bu yüzden kilolarınızdan kurtulmanız varis oluşumunu engelleyecektir. beş. Çok sıkı ve dar giysiler giymekten kaçının. Dar giysiler giymek, damarlara yapacakları baskı nedeni ile kan akışını bozacak ve varis oluşumunu kolaylaştıracaktır. altı. Ayaklarınızı sıkacak, sizi rahatsız edecek, bacaklarınızı zorlayacak topuklu ayakkabılar yerine rahat edebileceğiniz ayakkabılar tercih etmelisiniz. yedi. Kabızlıktan korunun ve yüksek oranda lif içeren besinler tüketin. sekiz. Eğer uzun süre ayakta kalacak bir iş yaptıysanız, iş bittikten sonra bacaklarınızı havaya kaldırarak dinlenmeniz, varis oluşumunu engeller. dokuz. Mesleğiniz icabı çok uzun süre ayakta duruyorsanız veya genetik yatkınlığınız varsa, varis çorabı kullanmalısınız.
on. Varis başlangıcınız var ise veya genetik yapınızda varsa, varis oluşumunu kolaylaştıran sıcak sulardan ve kaplıcalardan kaçınmalısınız, çünkü sıcak sular, varis oluşumunu kolaylaştırır ve şikayetleri artırır. on bir. Varisli olan bacağa yapılacak ufak masajlar etkili olabilir fakat masajı, varislerin üzerine değil de yakın bölgelere yapmak lazım. on iki. Uzun süre oturulması gereken durumlarda, ara sıra ayakta dolaşılmalıdır. Evet arkadaşlar, tüm bu saydığım durumların tersine uygulamalarda bulunduğunuzda, bacaklarınızda ağrı veya yanma hissettiğinizde en kısa sürede doktora görünmeniz gerekir. Saydığım bu on iki adımı gerçekleştirdiğiniz takdirde varis oluşumunu en aza indirgeyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu ve bu tarz videolar için kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayınız.